Mal ve hizmetlerin bir dizi işlemden geçirilerek kullanılabilir hale getirilmesi olan üretim, yetiştirme ve imalat faaliyeti şeklinde ikiye ayrılır. Yetiştirme, tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık ve madencilik gibi ihtiyaçların doğrudan veya dolaylı olarak doğadan karşılanmasıdır. İmalat ise sanayi, enerji üretimi ve inşaat sektörü gibi alanlarda ham maddenin çeşitli süreçlerden geçilerek kullanıma hazır hale getirilmesi işlemidir. Aşağıdaki görsellerde bu faaliyetlerden bazıları gösterilmiştir. Bu faaliyetlerin haritada yapıldığı alanlar ile görseller eşleştirilirse aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi bakıyoruz, özellikle otomotiv verilmiş, pamuk tarımı verilmiş, balıkçılık verilmiş. Şimdi otomotiv deyince dünyada ilk akla gelen yer Almanya'dır. Otomotiv sektöründe özellikle öne çıkmış ve oldukça kaliteli ve markalaşmış modelleriyle ön plandadır. O yüzden burada K ile gösterilen yer Almanya'dır ve bu K'yı biz bir numarayla eşleştirmeliyiz. Çünkü otomotiv sektöründe Almanya birinci sırada hep söylenir. Bunun yanında baktığımızda pamuk tarımında Mısır gibi ülkelerin öne çıktığını, yani M'ye iki numaralı yerin verilmesi gerektiğini ya da iki numaralı görselin verilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Balıkçılıkta ise özellikle Norveç gibi ülkelerin, İskandinav ülkelerin ön plana çıktığını dikkate almaktayız. O yüzden burada doğru cevabımızın K için bir, L için üç, M için iki olduğunu söyleyebiliriz. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki grafiklerde Türkiye'nin iki bin on yedi yılına ait nüfus piramidi ile iki bin elli ve iki bin yüz yıllarındaki belli projeksiyonlara göre yapılmış tahmini nüfus piramitleri gösterilmiştir. Buna göre yalnızca grafiklere bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? sıfır on dört yaş arasındaki çocuk sayısı giderek azalacaktır. Bunu nereden görüyoruz? Özellikle alt kısım, yani ilk üç sütun sıfır on dört yaş grubunu gösteriyor ve giderek bu kısımlara baktığımızda daraldığını görüyoruz. Yani sayısı giderek azalma göstermiş. Bu da çıkarılabilecek bir yargı. iki bin yüz yılında ortanca yaş iki bin elli yılına göre daha yüksek olacaktır. Nereden anlıyoruz? Çünkü üst yaş gruplarında sayı daha da artıyor. Bu da ortanca yaşın daha da yükselmesi demek. Çünkü yaş nüfus bir yerde fazlaysa orada ortanca yaşta, yani yaşların da fazla olmasıyla birlikte daha fazla çıkmaktadır. iki bin on yedi yılına göre iki bin elli yılında seksen yaşının üstündeki insan sayısı daha fazla olacaktır. Ki bakıyoruz iki bin on yedi yılında daha az var yaş nüfusta, e, ama iki bin elli yılında yaş nüfus oranının daha da fazla olduğunu görmekteyiz. Yine buradan çıkarabildik. Günümüzde olduğu gibi iki bin elli iki bin yüz yıllarındaki kadın oranlarındaki ortalama yaşam süresi erkeklerden fazla olacaktır. E şimdi bakıyoruz, e, burada pembe olan kısım diğer kısma göre daha geniş oluyor. Çünkü ortalama yaşam süresi kadınlarda daha fazla olmakta.
iki bin on yedi yılına göre iki bin yüz yılında hem genç nüfus oranı hem de toplam nüfus sayısı azalacaktır. Şimdi bakıyoruz, iki bin on yedi yılındaki nüfusla iki bin elli ve iki bin yüz yıllarındaki nüfusu kıyasladığımda bizim nüfusumuz sürekli artıyor. E, iki bin yüz yılında da şunları topladığımda iki bin on yediden daha fazla nüfus sayısı çıkacaktır. Yani şunları tek tek toplarsak buradaki nüfustan daha fazla. O yüzden bu yanlış bir özellik. Ben buradan buna ulaşamam. O yüzden doğru cevabım E şıkkı oldu. Aşağıdaki grafiklerde Londra ve Tokyo şehirlerinde belli yıl aralıklarındaki nüfus değişimleri gösterilmiştir. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? bin dokuz yüz kırklı yıllarda her iki şehirde de nüfusta azalma yaşanması İkinci Dünya Savaşı'nın etkisiyle açıklanabilir. Ki bakıyoruz, bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonraki kısım Londra'da bir azalma gördük. Yine kırklı yıllardan sonra o dönemde Tokyo'da da bir azalma gördük. Dünyada İkinci Dünya Savaşı'nın etkileriyle birlikte bir ekonomik sıkıntı ve seferberliğin ilan edilmesi gibi birçok durumda buna bağlanabilir. iki bin yılında Tokyo'nun nüfusu, hemen iki bin yılına bakıyoruz. iki bin yılında Tokyo'nun nüfusu otuz beş milyon olarak karşımıza çıkıyor. Londra'nın nüfusuna baktığımızda iki bin yılında, e, ki yaklaşık olarak yedi milyon civarı bir nüfus var. Yani burada, e, beş kattan daha fazla bir nüfusu görebiliyoruz. bin dokuz yüz elliden sonra hem Tokyo hem de Londra'da nüfus sürekli artış göstermiştir. bin dokuz yüz elli yılından sonra bakıyorum, burada bir düşüş gördüm ama bin dokuz yüz elli yılından sonra Tokyo'da artış gördüm. O yüzden bu ikisi için geçerli değildir. Doğru cevabımız burada bir ve iki, yani D şıkkı olarak dikkate alınabilir. Aşağıda bazı şehirlerin tarihi gelişimleri ve etki alanları ile ilgili bilgiler renkli kutucuklarda verilmiştir. Bu şehirler ve haritadaki konumları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Günümüzden yaklaşık üç bin beş yüz yıl önce Thames Nehri'nin kenarında küçük bir yerleşim alanı olarak ortaya çıktığı tahmin edilmektedir. Sürekli istilalara uğrayan şehrin kuruluşunun milattan sonra birinci yüzyılda Roma İmparatorluğu tarafından gerçekleştirildiği kabul edilmektedir. on sekizinci yüzyılda fabrikalarda çalışmak ve ticaret yapmak üzere şehre göç eden insanlar nüfusun artmasında etkili olmuştur. Günümüzde dünya ekonomik sisteminde finansal açıdan en etkili şehirler arasında yer almaktadır. Verilen şehirlere baktığımızda Buenos Aires, Londra ve Tokyo var. Burada mavi ile belirtilen Londra, çünkü, e, özellikle sanayi devrimiyle birlikte burada önemli nüfus artışı yaşanmıştı ve Thames Nehri dediğinde biz burayı dikkate almalıyız.
İşlevsel özelliklerinden dolayı küresel etkiye sahip olan şehirlerden biridir. Şehrin bulunduğu yerleşim alanı antik çağlardan on altıncı yüzyıl sonlarına kadar Edo adında yaklaşık yüz evli küçük bir balıkçı kasabasıydı. bin dokuz yüz kırk yılına gelindiğinde nüfusu yedi nokta dört milyona ulaşan şehir A B D tarafından İkinci Dünya Savaşı'nda atılan bombalarla yerle bir olmuştur ki atom bombası. bin dokuz yüz ellilerden sonra teknolojik gelişmelerle birlikte yeni sanayi faaliyetlerinin merkezi haline gelmiş ve şehir ayrıca dünyanın en büyük borsalarından birine sahiptir. Ki atom bombası Japonya, e, ki o aklımıza mutlaka gelir. Nagasaki gibi alanlar dikkate alınıyordu. bin beş yüz otuz altı yılında Pedro de Mendoza tarafından bir liman şehri olarak kuruldu. Şehrin etrafında Pampa adı verilen bölgede beslenen hayvanlar ve İspanya ile yapılan ticaret sayesinde insanlar geçimini sağlamaya çalışmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yaşanan askeri darbelerden sonra uygulanan askeri diktatörlük rejimi şehrin gelişmesine önemli ölçüde sekte vurmuş ve şehir ekonomik sorunlarla boğuşmaya devam etmiştir. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin üç yılları arasında yaşanan ekonomik krizler şehirde ciddi çatışmalar ve kargaşaların meydana gelmesine neden oldu. Bu nedenle şehir etki alanı bölgesel seviyede kalan bir şehir olarak karşımıza çıktı. Bu da Buenos Aires olarak dikkate alınabilir. Buna göre mavi olanın iki olması gerekiyor. Hemen şıkları eleyelim. Yani B ile D kaldı. Yeşil olan kısım ve pembe olan kısma bakarsak pembenin bir numara olması gerekiyor. Zaten A şıkkını elemiştik. B şıkkı da burada gitti bir olmadığı için. O zaman geriye D şıkkı kaldı. Doğru cevap olarak D'yi aldık.